Coach, you're gonna give yours. You're gonna start. I mean, you're gonna give yours to people, and then I can ask you.
İyi akşamlar arkadaşlar. Hazırsak hocamızın maç sonu görüşleriyle başlayabiliriz.
Right now, we can start your general command for the game.
Oh, no, hello to everyone. Merhaba. I want to say that I was very impressed before the match because I heard the national anthem just when play national teams. So it was very impressed for me that I see that all stadium sings. I want to thank you to my congratulations to my team. We were very, very good. We played very good, and also we couldn't change much more during these 3 days. But I saw energy. I saw that the team want to change situation. I saw good energy, and also maybe lack of goals today. We stick to the tactical plan, and easily I can say that goalkeeper Trabzonspor was man of the match.
Öncelikli olarak şunu söylemek istiyorum. Maçın başında biliyorsunuz milli marş çalındı ve bütün stadyum, bütün tribün milli marşa eşlik etti. Ki bu benim için hakikaten çok etkileyiciydi. Normalde bu tarz durumları milli maçlarda görürsünüz. Hakikaten bütün tribünlerin milli marşı söylemesi cidden beni çok etkiledi. Maça gelirsek öncelikli olarak takımımı tebrik etmek istiyorum. Çok iyiydiler, çok iyi mücadele ettiler. 3 gündür buradayız. Tabii ki çok fazla şeyi değiştirecek bir durumumuz yoktu. Ama takımdaki o enerjiyi sahada da gördük. Bunu sahaya yansıttılar. Taktiksel plana bağlı kaldılar. Bu bizim için çok çok önemli bir noktaydı. Tabii bugün çok iyi bir takıma karşı oynadık. Bu bir gerçek. Ama maç içerisinde onlara karşı daha iyi olabileceğimizi de gösterdiğimi düşünüyorum. Birçok gol fırsatı bulduk. Bunlardan yararlanamadık. Çok kolay bir şekilde Trabzonspor kalecisinin maçın adamı olduğunu söyleyebilirim.
Sorularınız varsa buyurun.
Hakan Çiftçi, hocam bir hafta önce Kayserispor.
This is the reason why we didn't concede the goal.
Öncelikli olarak teşekkür etmek istiyorum. Bence bugün oynadığımız oyunu, performansı aynı şekilde devam etmemiz gerekiyor. Trabzonspor hakikaten çok iyi bir ekip. Son 3 maçlarında üst üste kazanarak buraya gelmişlerdi. Biz ise hakikaten bugün taktiksel planımıza çok ciddi anlamda sahip çıkarak, o taktiksel planı sahada uygulayarak iyi bir mücadele gösterdik.
Aynı şekilde devam etmemiz gerekiyor.
Yani hoca burada sihirli bir kelime kullandı mı futbolculara?
Is like, did you use any magic words, in last 3 days you were with?
No, I don't have magic words.
Yani benim sihirli kelimelerim yok.
In football, it's everything possible.
Ya futbolda her şey mümkündür.
I just demand that we must step on the pitch, self-confidence.
Evet, bugün sahada oyuncularımıza güvenli ve sakin olmalarını aslında söyledik. Onların içinde var olan bir şeyi, bu güveni ve sakinliği göstermesini istedik. Tabii ki bu 3 gün içerisinde teorik olarak bazı konulardan bahsettik. Ama bunun dışında mental gücün ne kadar önemli olduğunu vurguladık. Oyuncularımız da bunu harfiyen yerine getirdiler.
Başka soru var mı?
Must work on that. It's also finishing. So we need goals, and without goals, we will not be successful.
Tabii ki şu an içinde bulunduğumuz durumu düşündüğünüzde alınan tabii ki her puan çok önemli. Oyuncularım için de şunu söyleyebilirim. Baskı altında oynamak futbolda kolay bir şey değil. Bazen istediklerinizi sahaya yansıtamayabilirsiniz. Şöyle bir durum var. Bugün ciddi anlamda gol pozisyonuna girdik ve bunu değerlendiremedik. Bitiricilik konusunda bazı eksiklerimiz var. Bunun üzerine düşmemiz gerekiyor.
Good quality. So I'm convinced that we can play even better.
Tabii ki diyebiliriz. Oyuncularımızın böyle devam etmesi gerektiğini zaten soyunma odasında kendilerine söyledim. Önümüzde şimdi önemli maçlar var. Bu iyi oyunumuzu bundan sonraki maçlara yansıtmamız gerekiyor.
Başka soru var mı? Teşekkürler, iyi akşamlar.
Teşekkür. Kim?